Serdar Ortaç, hiç aldatmadım hep aldatıldım. Uğur Aslan'ın sunduğu eğlence programı, Afara, önceki gece 3. bölümüyle izleyiciyle buluştu. Ve yaşadığı hastalığı ve sağlık sürecini paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kanal D'de ekrana gelen programa bu kez Serdar Ortaç, Talat Bulut ve Nilgün Belgün konuk oldu. Hareketli şarkılarıyla stüdyoyu ayağa kaldıran Serdar Ortaç, seslendirdiği şarkıların yanı sıra, "Ben hiç aldatmadım ama hep aldatıldım" açıklamasıyla da geceye damgasını vurdu. Serdar Ortaç, "Hiç aldatmadım hep aldatıldım" gecede Talat Bulut ve Uğur Aslan düette yaptı. Aslan ve Bulut sokak müzisyenleri eşliğinde, Mihriban türküsünü yorumladılar. Nilgün Belgün de eğlenceli sohbetiyle programa renk kattı. Serdar Ortaç yaşadığı zor günleri şu sözlerle anlattı: MS hastalığım var. Bundan dolayı ağrılarım çok. Bir de yürüme zorluğum olduğu için kalça kemiğimde düzleşme olmuş. Plaka taktırmak lazım. Plaka taktırmaya gerek olmasın diye buraya geldim. Gelmeden önce Mehmet Ali Erbil ile konuştum. Ona da iyi gelmiş. Ama ben MS hastasıyım. Onunki başka. Konser sezonu öncesi buna ihtiyacım vardı. Çok iyi oldu. Ayakta durmaya, ağrısız neşeli neşeli şarkı söylemeye ihtiyacım var. Ünlü şarkıcıya elektromanyetik alan uygulaması yapılmaya başlandı. MS hastalığından dolayı uzun zamandır ağrılarla yaşayan Serdar Ortaç, 10 seanslık tedavi görecek. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.